Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un yedinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz ama videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdi fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Bugünkü oyunumuz yani pizza fabrikası açmak. Ama ben yerimi bulamadım. Benim yerim neresi lan? Ben yerimi bulamıyorum şu an. Burası mı acaba? Herhalde şurasıdır. Sahipsiz fabrika demek burası benim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz burada lan? Abi ne konuşuyorsun lan? Hemen şuradan başlayalım. Bu neymiş? Taban kesici. Ama sanırsam alamıyorum. Şu an ben de yanacağım. Bu toplanıyor mu topla? Tamamdır. Şimdi şu taban kesiciyi bir alalım. Bunları da bir topla topla. Daha sonra ne alacağız? Domates ekleyici. Tamam. Aa, o dört yüzmüş lan. Abicim pizza var geliyor abicim. Gel gel gel. Yanıyorlar yanıyorlar. Gel abicim gel. Hemen şöyle dükkana bir müşteriyi çekelim. Daha doğrusu onlar yani otomatik olarak alıyorlar da R P. Neyse. Şu dört yüze şurada domates ekleyiciyi alalım. Daha sonra ne? Peynir ekleyicisi. Lan bir dur lan. Ön duvarlar yok. Aslında ön duvarları alsak daha iyi olur. Şuradan çıkıyorlar çıkıyorlar. Gidelim lan. Bize fırladı lan. Şöyle gidiyoruz gidiyoruz alıyoruz bunları. Al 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 al. Şu duvarları bir çekelim de. Oo, daha fabrika bayağı büyüyecek lan. Neyse bu bölümde full pizza fabrikasını oynayalım. Diğer bölüm artık bakarız.
Bu arada bir abone daha gelmiş, yani yirmi üç abone olmuşsunuz. Hepinize yine teşekkür ederim. Yani çok hızlı büyüyor, büyüyoruz. Yani inşallah en kısa sürede bin abone oluruz da artık bir YouTube'dan canlı yayınlara başlarız ya. Aslında bin abone olmadan da oluyor da yani fazla bir sistem ayarlamam falan gerekiyor. O yüzden en iyisi YouTube kendi izinleriyle bin abone olduktan sonra canlı yayın açmak. En büyük amacım o. Ekle baba, domatesi ekle. Şuradan ne kadar bin param olmuş. Şunu bir peynir ekleyiciye alalım. Hadi bakalım. Topla bunları. Topla. Artık peyniri de ekledikten sonra yüz yirmi beş dolar yapıyor. Baba mük. Şunları bir topla yine. Tamamdır. Şimdi burada ne yapıyoruz? Zemin. Ver bir zemini. Tezgah. Tezgahı da al. Bunu aldıktan sonra ne yapıyoruz? Tezgaha mı koyuyoruz? Servet. E, aman. Ne servet lan? Kosta, şu, şuna mı götüreyim? Lan! Gitme, gel lan buraya. Bu pizzayı nereye götüreceğim ben abi? Abi bırak şunu be. Şu pizzaları bir toplayalım da. Topla. Pizza yaratım istasyonu ne lan? Şimdi onu açacak. Ben bu pizzaları nereye götüreceğimi hala anlamadım. Topla. Hadi bir şunu aç. O buraya şef alıyoruz. Baba mük. Çok mükemmel. Yani şef aldıktan sonra ne yapıyor bilmiyorum ama. Yani umarım iyi şeyler yapıyordur. Benim yapamadıklarımı yapar yani. Pizza bon, pizza depo, depo, neyse. Pizza depolama tesisi. Pizza var zaten buraya depolanıyor ki. Gerek yok yani şu anlık.
Yok, kapa. Şu iki bin beş yüz yirmi beş dolar toplayalım da şu şefi bir alalım. Abiciğim pizza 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 almak isteyen yok mu? Pizza. Kostümör diyor. Kostümcüye mi götüreyim bunu? Ne yapayım? Oo, diğer oyunculara bak lan. Abicim, ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin abicim. Ha şey, bu şey, bu şey, bir şef ne yapıyor lan? Oo, burası bildiğin şey lan. Şu pizzayı bir alır mısınız benden? Bir diğer şirkete satayım. Ben toplayacağım lan. Bana para gelmiyor bu arada. Neyse. Hadi evimize dönelim de. Kiminmiş? Lan nasıl bir nickim var okuyamadım iki saattir. Bu arada sanırsam bir bölüme sığdıramayacağız bunu. Birkaç bölüm yani içerik çıktı. Bu arada Roblox'ta harita önerebilirsiniz. Şu girişi bir al da. Hemen bunları topla. Yok, menüyü düzenlemeyeceğim. Hadi düzenle hadi. Lan Allah istemiyorum al. Topla bunları. iki bin beş yüz yirmi beş olsun ya artık. iki bin iki, iki bin beş yüz yirmi beş olsun abi. Burası ne? Güçlendirilmiş huni. Buraya daha bir şey yapamıyoruz. Ama burası konteyner lan. Al şunları. Nasıl atıyorum? Yok, katılmıyor. Şunları bir topla. Tamamdır. Şunu bir al bakalım. Ulan sen de işe yarama. Senin ebene atlarım bu arada. Ne yapıyorsun lan? Ha, tamam alıyorum. Alıyorum da para gelmiyor sanırsam. Para geliyor mu?
Lan para gel geliyormuş, tamam. Şimdi bir dışarılara bakalım. Bir neler yapabiliyoruz. Giriş yolu, tabela. Dışarı ışıklar. Yan duvarlar. Yan duvarları al alırım bu arada. Para gelsin de. Çok yavaş lan. Bu arada ilk önce güçlendirilmiş huni bir alsak. Lan ne, nereye harcadım ki ben para? Nereye para harcadım ben lan? Basın baba, basın baba. Neyse, bu bölümde bu kadar diyelim. Bir diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.